الدرس الحادي عشر. on birinci ders. Beyti, benim evim. Hâzâ beyti. Bu benim evimdir. Beyti emâmel mescidi. Benim evim mescidin önündedir. Beyti cemilun. Evim güzeldir. Fihi hadikatun sagiratun. Onun içinde küçük bir bahçe vardır. Hazihi gurfeti. Bu benim odamdır. Fiha nafizetun kebiratun ve mirvehatun cemiletun. Onda büyük bir pencere ve güzel bir pervane vardır. Hâzâ seriri ve hâzâ kürsiyi ve hâzâ mektebi. Bu benim yatağım ve bu sandalyem ve bu masamdır. Saati ve kalemi ve kitabi alel mektebi. Saatim ve kalemim ve kitabım masanın üzerindedir. Ve hakibeti tahtel mektebi. Çantam masanın altındadır. Nafizeti gurfeti meftuhatun. Odamın penceresi açıktır. Hâzihi gurfetu ahi. Bu erkek kardeşimin odasıdır. Ve tilke gurfetu uhti. Ve şu da kız kardeşimin odasıdır. Gurfetu ehu kebiratun ve gurfetu uhtu sagiratun. Erkek kardeşimin odası büyüktür ve kız kardeşimin odası küçüktür. Gurfetu ahi emamel gurfeti. Erkek kardeşimin odası odamın önündedir ve gurfetu uhti emamel metbehi. Ve kız kardeşimin odası mutfağın önündedir. Li ehun vahidun ismuhu Üsametü. Benim bir erkek kardeşim var, ismi Üsame'dir. Ve li uhtun vahidetun ismuha Suadu. Ve benim bir kız kardeşim var, ismi Suat'tır. Suat Arapça kız ismidir. Türkçe erkek ismidir. Ebi ve ümmi fi tilkel gurfetil kebirati. Babam ve annem şu büyük odadadır. Temerin, alıştırmalar. İkra ve oku ve yaz. Ene uhibbu ebi ve ümmi. Ben anne ve babamı seviyorum. Ve uhibbu ahi ve uhti. Ve erkek ve kız kardeşimi seviyorum. Vahid, bir. Men fi hazel beyti. Bu evde kim vardır? Fihi Hamidün. Onda Hamit vardır. İsnen, iki.
Mâzâ fil hakibeti. Çantada ne vardır? Fiha kitabi ve kalemi ve defteri. Onda kitabım ve kalemim ve defterim vardır. Selase, üç. Men fis seyyareti. Arabada kim vardır? Fiha ebi ve ummi ve ahi ve uhti. Onda babam ve annem ve erkek kardeşim ve kız kardeşim vardır. Erba, dört. Men fi mescidil camiatil ane. Üniversitenin mescidinde şimdi kim vardır? Ma fihi ehadun. Onda kimse yoktur. Hamse, beş. Men fi hazihil gurfeti. Odada kim vardır? Fihel müdiru. Onda müdür vardır. İsnen, iki. İkra. Oku. Vahid, bir. Ühibbü ebi ve ümmi. Babamı ve annemi seviyorum. İsnen, iki. Ühibbü ehi ve uhti. Erkek kardeşimi ve kız kardeşimi seviyorum. Selase, üç. Ühibbü zemili. Arkadaşımı seviyorum. Erba, dört. Ühibbü üstâzi. Öğretmenimi seviyorum. Hamse, beş. Uhibbullâhe. Allah'ı seviyorum. Sitte, altı. Ühibbün nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Nebiyi sallallahu aleyhi ve sellem seviyorum. Türkçe Nebi peygamber demek. Seba, yedi. Uhibbel lugatel arabiyyete. Arap dilini seviyorum.